Bak kardeş, küfür etmeyeceğim. Annem yayında şu anda. Bak annem yayında.
Eyvallah.
Şimdi güzel güzel konuşalım. Küfür etmeden de ben sana giydiririm. Onun için küfür etmeden, küfüre gerek yok şu anda. Küfür edeceksen kapatayım yayını.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Küfür edeceksen kapatayım.
Yo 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 tamam. Başım gözün üstüne. Küfür eden adam değildir.
Annem yayında. Küfür eden adam değildir aynı şekilde.
Eyvallah.
Şimdi şöyle ben sana birkaç tane soru sorayım.
Bak soru sorup yayından atarsan o zaman küfür ederim ama.
Yok, niye soru? Hayır, küfür etmek yok.
Ha, adam gibi ne merak ediyorsan, ne istiyorsan söyle bak.
Niye soru sorayım? Aynen.
Tövbe tövbe.
Aynen.
Tamam eyvallah söyle.
Sen niye herkese salça oluyorsun?
Dostum sana bir şey diyeyim mi? Bak ben kimseye salça olduğum yok. Herkes bana salça oluyor. Ben mesela o Sarı'yı da tanımam. Ondan sonra o Hakan'ı da tanımam. Hepsi yok.
Hakan bizim abimiz.
Yok arkadaşlar. Arkadaşlar biz adamlığımızı kattık. Eden adam değil dedik.
Aynen.
Bak
Eden adam değildir. Annem var yayında.
yorumda var ya sadece el öptür, onu yap bunu yap diyorlar ama bak ben yine insanlığımdan dolayı seninle insan gibi konuşacağım. Çünkü şu an harbi insan gibi yaklaştın. İnşallah şaşırtırsın beni yani.
Aynen.
Şu an ilk defa seni böyle görüyorum yani.
Yo ben adamım vallahi. Ben söz verdim. Sözümde dururum yani. Burada herkes beni çok iyi tanıyor.
Eyvallah tamam eyvallah tamam.
Annem de yayında.
İnandık güvendik sana bak. İnandık güvendik tamam. Herkes bana salça oluyor dostum. Benim kimseye salça olduğum yok. Siz beni buralara kadar getirmediniz. Bak ben 1 milyon 100 bin oldum. Ben buralara kadar kendim geldim. Anladın mı? Beni buraya kimse getirmedi.
Eyvallah. Eyvallah.
Benim mavi tikim vardı 400K iken ben çok küfür ettiğim için yayında falan fistan alındı. Tamam mı?
Aynen.
Benim mavi tikim vardı, ben aldılar. Anlamıyorum ki. Yok arkadaşlar zaten öyle. Anlamıyorum. İnsanlar bana şey yapıyor. Mert'le olayım ben sana söyleyeyim. Bak Mert de bak ben Mert'i ta ne zamanlar beri tanıyorum biliyor musun? Şu Adana'da cigara içenlerin gidip işte polislerin gördüğü afiyet olsun diye bir videosu patlamıştı hatırlıyor musun?
Aynen. Sen aynen sen gitmiş yani Mert sana hiçbir zaman küfür etmedi. Sen neden Mert küfür etti deyip geldin?
Bak. Allah.
Ben onu çok merak ediyorum. Mert sana hiçbir zaman küfür etmedi. Ben Mert'in yanında
Etti. Etti. Bak etti. Kafası güzeldi. Gürkan etti daha doğrusu. Gürkan etti. Etti. Bundan bir ay 28 gün bir ay önce falan fistan işte. Etti. Anladın mı? Yoksa ben Mert'i bak ben sana söylüyorum. Mert'i komik adam. Ben Mert'in videolarını izliyorum. Keşfetime düşüyordu. Beğeniyordum. Ama o kafası güzel ne yaptığını bilmiyor. Anladın mı? Mert tek bir bana da değil. Geoman'a Diablo Ares'e niye küfür etti o zaman?
he?
Geoman'la Diablo Ares o zaman da niye küfür etti durduk yere?
<laughs> Durduk yere değil. O da aynı şekilde bir şeyler konuşmuş. Aynı şekilde arkasında.
Ya sen boş ver kardeşim ya. Sen boş ver. Yayınları biz izliyoruz ya. Her neyse bak benim
<laughs> Yayınlar önemli değil. Bak benim chatime neler neler yazıyorlar. Ama ben şu an bir şey demiyorum yani. Seni dinliyorum şu an.
vallahi benim chatime sabahtan beri yazıyorlar. Yok elini öptür, yok böyle yapıyorlar. Ama bak ben yine insanlığımı katıyorum. İnsanlığım çünkü ben sana söylüyorum.
Yo ben de
Bana insan gibi yaklaşana ben insan gibi yaklaşıyorum. Sen beni dün aldın bana diyorsun ki ben seni hikayemde de paylaştım.
aynen öyle.
Belki hikayelerimi izliyorsun Instagram'da. Hatta yazdım ki bunlar gerçekten çok komikler yazdım bak.
Yo izlemedim.
Hani güldüm yani harbiden komik.
Vallahi izlemedim. Yalana gerek yok.
Heh. Bak dedim ki bunlar gerçekten komik adam gibi adamlar yazdım ya. Çünkü niye biliyor musun bak sizin yaptığınız ne biliyor musun? Bak beni alıyorsun yayına. Kardeşim sen çok delikanlı, çok karakterli bir adamsın diyorsun. Ondan sonra benim anama küfür edip yayından çıkartıyorsun. Bu ne?
Senin yaptığın ne?
Ne? Yok hayır yani bak.
Senin yaptığın ne?
Bak sizin bu bak siz var ya insanlığınızdan olmuşsunuz. Siz iki tane prim için bak siz prim için
Sen bana mı diyorsun insan? Sen bana mı diyorsun insanlar olmuşsun? Sen ne olmuşsun? Sana yazık günah.
dostum sana bir şey diyeyim mi?
Seni Allah'a havale ediyorum ben bak. Ben hiçbir şey demiyorum. Seni Allah'a havale ediyorum.
Ben seni tanımam etmem. Ben Mert'le Gürkan'ı Gürkan'ı Allah'a havale ediyorum.
Ben de seni tanımam etmem.
Onlar da gerekeni zaten şey yapıyor. Sen neye karışıyorsun onu bilmiyorum ama ben seni bilmem etmem. Bak aşağı bana taraf bak bana
Ben tabii yanlış anlama benim kuzenim. Tabii ki de karışacağım.
dostum karış bak. O zaman Sarı Abdullah niye karışıyor?
Sarı Abdullah bilmem. O da benim, ona da bir şey diyemem yani.
Yavuz Bor niye karıştı?
Karışıyor. Onun da zoruna gitmiş.
Yavuz Bor niye karıştı?
Senin söylediğin şey demek ki çok yanlış bir şey. Yaptığın hareket çok yanlış yapmış şey ki herkes sana şu anda salça oluyor.
Yok, bana kimse salça olma. Salça olan herkesin hakkını veriyorum. Sen boş ver. Benim tamam yaptığım yanlış bir şey. Ben ona bak.
Dikkatli ol. Yunus. Dikkatli ol kardeşim benim. Var mı isteğin?
Bak sana son bir şey soracağım. Ben dün Mert'i aldım yayına. Kızından özür diledim.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen aynen. Eyvallah.
Doğru değil mi?
Eyvallah.
Mert bana ne dedi? Ben senin özrünü kabul etmiyorum. Sen bilmem ne çocuğusun. Namus falan fistan şeyler affedilmez. Sen bilmem ne çocuğusun deyip beni yine yayından attı. Siz benim yine anama küfür ettiniz. Ben özür dilediğim halde. Niye?
Çünkü sen de küfür ettiğin için.
Ben özür diledim. Siz benim anama küfür ettiniz.
Neyse.
Niye?
Şimdi Mert geldi. Ben yayını kapatıyorum. Gerek yok şu an. Birazdan yayın yaparız, tamam?
Eyvallah. Tamam seninle sonra yaparız.
Eyvallah.
Eyvallah. Bak böyle insan gibi karşı geldin.
Sakın küfür etme. Annem geldi. Sakın küfür etme. Tamam hadi görüşürüz.
Mert bak. Bak ben Mert'e bir şey soracağım. Son Mert'e bir şey soracağım. İnsan gibi soracağım. İnsan gibi soracağım.
Bekle bir dakika ben bir sorayım ona göre bekle.
Söz. İnsan gibi konuşacağım. Bekleyin arkadaşlar. Gerçekten çok merak ettiğim için soracağım. Çok merak ettiğim için soracağım. Bekle şimdi. Gerçekten hak etti yani. Bu soruyu hak etti yani. İnsan gibi konuşacağım. Hiç küfür müfür de etmeyeceğim arkadaşlar. Yok arkadaşlar yok.
Ben şimdi Mert'in hesabına geçiyorum şimdi. Orada görüşürüz.
Bir gelsin kameraya. Bir kameraya gelsin. Ona bir şey sormam lazım.
Daha yeni geldi. İşi var şimdi bir 5 dakika. Geliyorum şimdi.
Küfürsüz bir şekilde bir şey konuşmam lazım. Bir şey, bir soru, bir soru.
Tamam soru soracağım da şu an inan ki yani o yok yani şu anda. Geçiyoruz yani hesaba.
Eyvallah geç.
Tamam eyvallah.
Arkadaşlar insan gibi gelene biz insan gibi karşılarız. Biz zaten bunların hepsini giydirmiş insanlarız. İnsan gibi yani insan gibi gelsinler, canım veda.
Gerek yok. İnsan gibi gelene biz insanları yani bize kendimize yakışanı yapmamız lazım. Raconun işi budur yani, anladınız mı? İnsan gibi geleni insan gibi karşılayacaksınız. Tabii helal, eyvallah kral. Adamsın, bravo. Eyvallah dostum, cansınız. Şu helal yazanlar herkes bir eyvallah da. İnsan gibi gelene biz insan gibi karşılarız yani, anladınız mı? Merhabalar.
Merhaba.